Uş. Oo, bu nedir ya?
Oha, gelmek
Bu nedir ya? Utandı, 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 utandı. Şimdi evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni köpeğimizi aldık. Videomuza hoş geldiniz. Yeni köpeğimizi Enes Tezel kardeş. Tezel dedi mi Yusuf? Yanlış olmasın. <laughs> Aynen. Enes kardeşimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Masti köpeğimiz geldi. Şöyle abiler görsün. Erkek yani. Şimdi erkek olduğunu şöyle arkadaşlar belli zaten. Vallahi yem aldık. Ondan sonra bir tane tasma aldık. Ama tabii tasma şu an takmayacağız. Hayvanlarımızla beraber bakalım nasıl bir tepki verecek. Bir tane güzel bir kulübe yapacağız. Şimdilik içeride sobanın yanında keyfi yerinde hayvanımızın. Şöyle gözleri nasıl bakıyor, gözlerim analı. Çok güzel bir masti. Abi şimdi gel. Gel reis. Şimdi Rukiye. Rukiye neredesin? Rukiye ile arkadaşlar şöyle buluşturalım. Hadi gel oğlum. Bu arada adını John koydum. John olarak artık devam edecek. Bir de Cabbar. Tamam oğlum. Bir saniye oğlum. Bir de arkadaşlar Cabbar ismi doğru ablamız söylemişti. Ben de kırmadım. Cabbar demiştim ama bundan sonra Herkül. Yeni horozumuzun adı Herkül. Tamam be Kamil be. Dur be abi. Tamam bir şey deme. Evet. Yani o Herkül, bu John, Necmi, Rukiye, Aynur. Bayağı var ya. Bu nedir ya? Bu ne? Herkes isim var lan burada ha. Bunun yani neyse arkadaşlar. Yeni köpeğimiz erkek Masti dediler. Enes kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Zaten kendisi Tekirdağ'da oturuyormuş. O da yeni yani yumurta falan satıyormuş. Allah razı olsun bizi düşünüp köpeğimizi bize getirdi. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. Yeni köpeğimiz bu. Yusuf güzel bir kulübe yapalım. Zaten biliyorsun dün Luffy'ye kulübe yaptık arkadaşlar. Luffy de keyfi yerinde, şerefsiz. <laughs> Bizi gene parçalamaya çalışıyor ama olsun. Şimdi yeni köpeğimiz de böyle, adı John, erkek. İnşallah tavuklarla iç içe duracak. Tavuklara da zaten masti köpeklerinde genelde böyle hayvanlara biraz daha yakınlık oluyor. Yani tavuklara pek fazla bir şey yapmıyor. İç içe böyle büyürse hiçbir şey de olmaz. Şimdi biz bunun arkadaşlar daha bir aylık mı iki aylık mı tam hatırlamıyorum, öyle bir şey dedi. Gene konuşacağız kardeşimizle. 2 aylık olması lazım, ya bir ay ya 2 ay. Biz bunun güzelce aşılarını maşılarını, ondan sonra bir pire ilacı, ondan sonra güzelce bir kulübe, güzel bir yatak, sıcak bir yer, biraz lokma, bir ekmek lokma falan, yani öyle bir, <laughs> yani bir lokma ekmek, işte kuru soğan, şaka yapıyoruz tabii. Mamasını aldık, küçük köpek maması. Şimdilik arkadaşlar biz buna güzel bir kulübe yapacağız. Ah, şunu da göstereyim. Bu arada şöyle bir, hep bunu almak istiyordum. Bunu aldım. İşte damacanamızı koyacağız. Bakalım yani zaten ortada bir tane büyük suluğumuz var biliyorsunuz. Bunu da böyle yani güzel bir şey. Yani ilk defa aldık, deneyeceğiz bakalım. Yani sizlerle de göreceğiz inşallah nasıl bir sulukmuş. Yani damacanayı böyle arkadaşlar koyuyoruz. Ondan sonra bunu da sabitliyoruz. Bu arada fiyatı biraz <laughs> şey olsun. Yine iyidir. Böyle güzel bir suluk aldık. Abi yalnız sizin oralarda kar neydi? Buralara yaz günü kar yağıyorken, neyse şaka.
Burada şöyle gördüğünüz gibi güneş var. Yani çok şükür güneş var. İşlerimizi yavaştan halletmeye çalışıyoruz. Zaten yağmur yarın öbür gün kar falan yağar. Bakalım inşallah onları yağmadan önce bir tane daha köpeğimize kulübe yapalım. İşleri yerine koyalım. Ondan sonra şuradaki pislikler var. Onlarla belki buna güzel bir kulübe yapabiliriz. Biraz küçük şeklinde. Vay Jilet Kamil'e bak ha. Şilo. Jilet Kamil. Dur dur gel gel. Gel John. John. John babaya gel John. Ne oldu John? John bayağı yedi ya. Çok fazla yedirdik ha. Biraz da döner ısmarladım ona. Yani neyse. John. <laughs> Ha John oğlum böyle buralarda gez. Böyle git tavukların yanına. Tamam mı oğlum? Ondan sonra takıl tavuklarla. Yani ne bileyim tavuklara bir şey yapma ama civcivlerle de böyle biraz buluştururuz belki ileriki videolarda. Şimdi böyle burada takılacak abi. Güzeldi bir tane kulübe yaptı. Tabii şimdilik içeride besleyeceğim birkaç gün. Ondan sonra güzel bir kulübe yaptıktan sonra içeride sıcak bir ortamda buna bir yer yapacağız. Bu içeride kalacak. Yemini suyunu vereceğiz. Ondan sonra John'umuz John burada terör östürecek. Yani terör östürecek derken abi sonuçta mesela ben bile içeride yatıyorum. Köpek havlayınca direkt dışarı çıkıyorum. Şimdi bir tane arkada var. Şimdi bu iki oldu. Bu da havlarsa hemen daha çabuk çıkacağız. Hem bunlar biraz biliyorsunuz agresif oluyor mastiler. Hemen saldırıyor. İşte şey insanlara çok falan fena saldırıyor. Ona göre biz bu köpeğimizi büyüteceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim yanına doğru. Biz bu köpeğimizi büyüteceğiz. Ondan sonra <laughs> vay, kuşlardan korktu. Kuşlardan korktu. Bunu güzelce de burada büyüteceğiz. Civcivlerle işte tavuklarla büyüteceğiz. Ondan sonra burada gezecek. Tavuklarla beraber oturacak. Tabii yumurta yememesine biraz engel olacağız. Genelde mastif köpekleri yumurta yiyor arkadaşlar. Sizlerde de vardır zaten. Biliyorsunuzdur. Biz bunu böyle güzelce gözümüz gibi besleyeceğiz. Güzelce gözümüz gibi bakacağız bu köpeğimize. Baba kuşlardan korkuyor. <laughs> Lan John. John gel buraya. John nereye kaçıyorsun? Gel baba. Baba gel. Gel bana gel. Bak bana gel. Oğlum bak burada senin baba benim. Gel. Bundan sonra bana geleceksin. <laughs> Tabii yeni daha bugün geldi arkadaşlar. Güzelce içeride biraz sevdik. Kendimizi tanıttık hayvana. <laughs> Yani öyle güzelce inşallah besleyeceğiz bunu, büyüteceğiz. Aşılarını maşılarını yaptırdıktan sonra da inşallah bir sıkıntısı kalmaz. John böyle açılabilirsin. Şöyle gelebilirsin. Gel oğlum. Gel oğlum. Böyle gel. Böyle gel. Hadi gel oğlum. Şşt, gel Tefo ile tanış. Tefo burada. Nazlı, Ayfer kanka. Ondan sonra şöyle gidelim. Rukiye, Necmi, Nuriye. Ondan sonra sanki belediye <laughs> başkanı adam gelmiş baksana ya. Yani arkadaşlar böyle biraz da kümesimizi gösterelim. Şimdi Brahmaların paçaları biraz sıkıntılı oldu. Niye dersiniz? Biraz su almıştı. Ben de gece altını temizledim. Çocuklar tabii gece temizleyince işte ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Gece 2'de yine temizledim. Biraz talaş almıştık Rami ile beraber. Talaşı da altına serdik arkadaşlar. Güzelce hayvanlarımız kuru yerde uyudu. Biraz su alıyor şu kenarlardan. Onları da halledeceğim inşallah. Yağmurlardan ötürü yapamamıştık. Bir şey yapamamıştık. John nerede ya?
John su mu içecek? Dur bakayım. Az önce su verdik sana da ya. Tabi buna güzel bir yemek kabı değil mi? Bir de suluk alırsak John'umuz böyle köpekçiğimiz artık buralarda takılır. Tavuklarımıza da herhalde strese girmez yani değil mi tavuklar? Girmez herhalde. Yani neyse hadi bakalım. John bak bundan sonra burası senin kanka. Tam buralarda sen takıl. Arkadaşlar şimdi <clears throat> biraz açıldı şöyle gördüğünüz gibi. Son hamleleri yapacağız. Şu arasını da kaldıracağım şimdilik. Çünkü böyle biraz görüntü kirli oluyor. Görüntü kirliliği oluyor. Burasını da kaldıracağım. Kümesi de şuraya şöyle güzel bir şekilde yapacağız bakalım. Yani bilemiyorum. Buraya yapacağım gibi duruyor. Rami sence ne diyorsun? Bu tarafa yapalım değil mi? Aynen güzel durur. Şu tarafa güzel bir büyük bir kümes yapalım. Kırma tavuklarımızı buraya alalım. Daha biliyorsunuz bende habeş de var arkadaşlar. Bir çift habeşim var. Onlar burada değil. Daha onlar civciv 2 aylık oldu. 2,5-3 aylığa doğru gidiyor. Onlar başka yerde. Onları biraz hassas hayvanlar diye başka yerde besliyoruz onları. Mustafa abinin orada. Onlar da büyüyecek. İşte onlara da yer lazım. İçeride 5 tane sultanımız var. Ondan sonra bıldırcınlarımız var. Sonra bir de bir sürü abilerim çok teşekkür ederim. Onlara buradan zaten yumurtalar geldiğinde hepsinin isimlerini söyleyeceğim de. Kargo ile bana yumurta yollamışlar. Allah razı olsun onlardan. Bakalım yumurtalar da gelsin. Makinemizi yine çalıştıracağız. Bu sefer efsane cinsler var. Ben bile şaşırdım yani. Çok güzel hayvanlarımız olacak inşallah. Sizlerin de desteği sayesinde Allah razı olsun hepinizden arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi sadece böyle Dark Brahma'mız var, ispencimiz var, işte Hint horozumuz var. Ondan sonra bir tane köpeğimiz var. Şimdi buralar böyle bir sürü süs tavuğu olacak. Yani Allah'ın izniyle öyle uğraşıyoruz. Devam edeceğiz bakalım. John, John. Evet baba gidiyor, eyvah Herkül'ün yanına gidiyor. Cabbar ismi olmadı. Ben de ilkten şey yapmıştım ama doğru, neyse. Olsun. Bundan sonra horozumuzun adı Herkül, John. Oğlum pasaklı. Zaten küçücükün boyuma geç şuradan ya. Allah Allah, arkadan bağırıyor kalk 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 diye. Sanki şey yapacak, gelecek köpeği dövecek. <laughs> Şerefsize bak ya. <laughs> Neyse evet arkadaşlar böyle güzel bir köpeğimiz oldu. Çok şükür Enes kardeşime buradan çok teşekkür ediyorum. Buna da güzel bir kulübe yapacağız. Bir yemlik, bir yemlik diyorum. Aklım hep tavukçulukta böyle oluyor. Bir yem kabı, işte bir su kabı alacağız hayvanımıza. Ondan sonra güzelce koyacağız. Tasmasını aldım ama tasma şu anlık takamıyoruz. Zaten biliyorsunuz küçük hayvana da tasma takılmaz. Ondan sonra güzelce işimizi halledeceğiz. Hayvanımızı besleyeceğiz arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Adı da John dediğim gibi. Yani böyle reis sen bir şey eklemek istiyor musun? İstemiyorsun. Tamam arkadaşlar, havada biraz bakmayın güneş var ama biraz şey yapıyor yani soğuk. Aynen biraz soğuk. Aynen kar soğuğu var. Bakalım ne zaman yağarsa artık yağacak. Maşallah. Horozumuz da şöyle gördüğünüz gibi onu da son kez gösterelim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.